Mahmud Efendi Hazretlerinin yüz binlerce ihvanı kardeşimiz vardı. Ve ihvanı kardeşlerimiz Mahmud Efendi Hazretlerine zahiren yaklaşamıyorlar veya e, Mahmud Efendi Hazretleri son zamanda konuşmuyordu yani. Velhasıl kardeşler oturup sohbetini dinleyemiyorlardı. Ama manevi erişimle mübarek herkesi irşad ediyordu. Üveysiyil Buhariyil Nakşibendiyyi diye bir e, sena kitaplarında anma geçer. Üveysi bu asırda yaşamış, mesela şu anda bu asırda yaşıyor. iki bin yirmi üçte. Ama Abdülkadir Geylani Hazretleri onu eğitiyor. Olabilir mi? Olabilir. Nasıl oluyor? İşte buna üveysilik makamı deniyor. Üveysi. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı hiç görmemiş. Bak burasını yakalayın lütfen. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı hiç görmemiş. Bulunduğu konum, yaşadığı iklim itibariyle de mektep, medrese, okul görmemiş. Yaptığı iş gereği de ilme, eğitime zaman ayırmamış. Kim o? Veysel Karani Hazretleri. Yanına gelen, merak eden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onun hakkında söylediklerini işiten, onu görmeye giden sahabe efendilerimize onlar daha biz filancayız demeden isimlerini söyleyebiliyor. Hepsine söylememiş ama birkaçına söyleyince bu onların e, yani Hazreti Veysel Karani'nin bir ilimle bunu yaptığını anlıyoruz. Buna ledunni ilim deniyor. Buna üveysilik deniyor. Buna uzaktan diz dize, yüz yüze olmayan eğitim deniyor. Bugün üniversiteler ne yapıyorlar? Uzaktan eğitim değil mi? Ne diyorlar ona? Hibrit mi diyorlar? Uzaktan. Bir ismi var ya, aklıma gelmedi şimdi. <laughs> Hibrit bir şey, benzinli araçlara diyorlardı. Evet, böyle bir eğitim var. Neydi o?
Canlı. Hoca efendi, profesör iş yerinde, efendim öğrenciler evlerinde görüntülü ders takip ediyorlar. Oluyormuş. Bugün o cihazla yapılıyor. Bakın hocam, milattan önce Fi senesinde teknolojik bir takım bulguların izlerine rastlanmış. Acaba o zaman insanlar, ya bakın milattan önce araştırmacılar var değil mi hocam bu? Tarih araştırmacıları enteresan şeyler buluyorlar. Efendim velhasıl uzaktan eğitim diye bir eğitim sistemi, uzaktan manevi gıda alma hususunda da bir gıda şekli hep var ve bu manevi gıdanın Allahu Teala Celle Celaluhu'nun hikmetiyle Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Celle Celaluhu ben size bir peygamber gönderdim. Kema erselna fikum rasulen minküm, içinizden, yetlu aleyküm ayatina ve yuzekkiküm ve yuallimukumul kitabe, size kitabı öğretiyor, vel hikmete, hikmeti öğretiyor. İşte bu hikmetin ne olduğunu bir kelime, bir cümle, bir sözlük açıklamaktan efendim yetkili değil, açıklayamıyor yani. Dolayısıyla bir mürşid-i kamile mürid olan birisi oturduğu yerde otuz üç estağfirullah çekerek, otuz üç tane estağfurullah çekerek Allahu Teala'ya sığınıp derdi ve dersi olan bu konuda sıkıntısı ve çözüm istediği bir konuda Mürşid-i Kamil'in maneviyatından Allah'ın ona ihsan buyurduğu bir lütuf ve kerem ile yardım isteyebiliyor. Eğitiliyor ve öğretiliyor. Eğitiliyor ve öğretiliyor. O yüzden otuz üç Estağfirullah çekip bir Fatiha-i Şerif okuyarak ruhlarına zahir sıfatlarından yanlarında dizlerinde olmak gibi, efendim yanlarında dizlerinde oluyormuş gibi bu iş hallolur. Allah'ın izni keremiyle öğrenilir, öğretilir, bilinir, bildirilir. Bazen siz bir aletin sadece ucundan tutarsınız. Alet görevlidir.
Oluyor mu öyle alet görevli? Mesela İslam tarihinde hicret hadisesi, Peygamberimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere'ye teşrif buyurmuş. Medine-i Münevvere'de yüzlerce mümin hane, yüzlerce Müslüman beden, dil, dua ediyor gönül Allahu Teala'ya el açmış. Ne olur Habibini ben misafir edeyim diye. Peygamberimiz Aleyhisselam Kusva'yı serbest bırakın. Kusva kim? Devesi. Kusva'yı serbest bırakın, o memurdur buyuruyor. Yani nereye gideceğimize Kusva'ya bildirilen bir ilimle hüküm karar verecek. Ve Kusva geliyor bir yere göçüyor, çöküyor. Burası mescidimizin olduğu yer. Kalkıyor, gidiyor Kusva. Burası da misafir olacağımız hane. Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin evi. Tarihi manzumeye, geçmişe bakıldığında Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedeleriyle kardeş olduklarını görüyoruz. Ya Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Böyle bir eğitim, böyle bir müdahale, böyle bir istek, böyle bir bağlantı, böyle bir müdahale, ilim, öğretim şekli var. Mürşid-i kamillere Allahu Teala Celle Celaluhu tayyi zaman, tayyi mekan, zamanı ve mekanı tayyi zaman, tayyi mekan, zamanı ve mekanı durdurmak, genişletmek suretiyle kullanma izni vermiş. Ne gibi? İşte Ashab-ı Kehf'in yatıp kalktıkları üç yüz dokuz sene gibi. üç yüz dokuz sene gece yatıyorlar, sabah kalkıyorlar, üç yüz dokuz sene geçmiş. Yorulmuyorlar, acıkmıyorlar, sakalları, saçları uzamıyor. Ya sen kimsin lan demiyorlar birbirlerini gördüklerinde. Belkıs'ın tahtını bir anda göz açıp kapayıncaya kadarlık bir zaman içerisinde Sebe'den Süleyman Aleyhisselam'ın Kudüs'teki mescidine getirebilen bir anda.
Kocaman bir saray bölümünü kudretiyle, Allah'ın hikmetiyle bir Müslümandan, Asaf'tan bahsediliyor. O yüzden biz bunların her birine iman ettik. Metafizik, fizik kurallarının dışında bir takım hadiseler, matematiksel ilmi bulguların çözümsüz ve çaresiz kaldığı bir takım haller hep olmuş. Onlarca kardeşten duyduk. Yaşamışlardan birini biz yaşadık elhamdülillah. Yani gördük ki hiç öyle bilindik bir manzara, anlaşılır bir durum değil. Bu sadece inandık ve iman getirdik cümlesinin muktezası oluyor. Hazreti Ömer Efendimiz'e dağa çekil, dağa çekil diye seslendiren ve bütün bir orduya Sare, Sariye kumandasındaki orduya o sesi işittiren kudret. Ya. Bazen cep telefonuyla ulaşamıyor. Hazreti Ömer Efendimiz hutbeye çıkmış, ya, ya Sariye dağa çekilin, dağa çekilin diyor ve duyuyorlar. Aralardaki efendim mesafe iki aylık at koşusu mesafesi. İşte bu şekilde bu detaylar onlarca örnekle anlatılabilir, yüzlerce ahvalle söylenebilir. Biz bu sadece bir iki örneği vererek uzaktan eğitimin, uzaktan müdahalenin, uzaktan öğretimin Allahu Teala'nın bir hikmetiyle, hikmetiyle gerçekleşebildiğini böylelikle anlamış oluyoruz.